Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti bereketi üzerimize olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bundan 4 hafta önce izindeydim. Elhamdülillah vatanımıza geldik. Şöyle bir durum paylaşmak istiyorum inşallah sizinle. Değerli kardeşlerim, söz konusu sürekli Tayyip Erdoğan. Sürekli yapılanlar konuşuluyor. Yani yollar olsun, havalimanlar olsun vesairesi olsun. Efendime söyleyeyim ama insanlar hiç konuşulmuyor. Yani insanlara yatırım ne oldu? Değerli kardeşlerim, benim bu sene gördüğüm bu vakalar sürekli vardı, söz konusuydu zaten. Ama bu müthiş şekilde daha da azmış, azgınlık olmuş bu konularda. Örnek veriyorum. Şimdi alışveriş yapacaksın, şans. Araba alacaksın, şans. Arsa alacaksın, şans. Efendime söyleyeyim, işte kız arıyorsun, evleneceksin, şans. Efendime söyleyeyim, elbise alacaksın, gidiyorsun alışverişe, biri öneride bulunuyor, şuna git diye, şans. Değerli kardeşlerim, her şey şansın üzerine kurulmuş Türkiye'de, inşa edilmiş. Yani ne yapmak istiyorsanız şans. Her şey şansınıza kalmış. Ne yapılıyorsa, yani ne yapmak istiyorsanız, ne alacaksanız, ne verecekseniz, ne satacaksanız her şey şans. Düşünebiliyor musunuz? Yani biz Müslüman bir ülkedeyiz. Her şey şansın üzerine kurulmuş. Yani şu Almanya'da her şeyin garantisi var. Düşünebiliyor musunuz? Yani ev alıyorsunuz, araba alıyorsunuz, alışverişe gidiyorsunuz. Yani meyve aldım. Geçen meyve aldım, avokado aldım. Dışı tertemizdi ama içi simsiyah olmuş böyle, harita gibi olmuş. Gittim, dedim ki böyle böyle, şuradan gidin yenisini alın dedi. Türkiye'de olsa diyecek ki ya içini biz ne bilelim diyecek. Yani şansa bağlı olduğu için efendime söyleyeyim. Şimdi değerli kardeşlerim, Tayyip Erdoğan'ı sürekli yani güya yaptığı işlerle seven arkadaşlar, sen kendi bir haline bakıyor musun? Senin kişiliğini Tayyip Erdoğan ne hale getirdi?
Sürekli dünya derdindesin. Ahireti unutmuş bir şekilde her şeyi şansa bağlamışsın. Bak dünyada yaşıyorsun. Her şeyi şansa bağlamışsın. Ahiretini unutmuşsun. Unutturuldu ahiretin. Sadece Türkiye'de ırzda, namusta, dinde, imanda, namazda Tayyip Erdoğan'da kalmış. Başka hiçbirini göremiyoruz. İnsanlıkta Tayyip Erdoğan'da, dürüstlükte Tayyip Erdoğan'da, İslam'da, İslam'ı yaşayan da Tayyip Erdoğan, Müslüman da Tayyip Erdoğan. Subhanallah, 80 milyonda bir kişide kalmış değerli arkadaşlarım. Tayyip Erdoğan sadece dini, İslam'ı, dürüstlüğü, efendime söyleyeyim, kendinde bırakmış. Sadece bunların hepsi kendinde mevcut. O yüzden değerli kardeşlerim, burada da bir örnek göstermek istiyorum. İzine gittiğim için burada subhanallah bazı şeylerden göz kaçıramıyorsunuz. Aniden gözünüzün önüne çıkıyor. Değerli kardeşlerim, cinsiyet yarığı dişi de hayvanlarda belli olur. Yarıklar hayvanlarda belli olur. Daşaklar hayvanlarda belli olur. Gördüğünüz gibi burada size göstereyim. Burada bir <laughs> örnek. Yani hınzırı almadım ki yani burada hakaret olmasın diye. Bunlar hayvanlarda mevcut. Tayyip Erdoğan sizi hayvanlaştırdı. O kadar hayvanlaştırdı ki yarıklarınız belli. Tayyip Erdoğan her zaman söylediğim gibi sizi uçuruma götürüyor. Müthiş bir şekilde uçuruma götürüyor. Allah Celle Celaluhu için uyuma, bu derin uykunuzdan uyanın bir an önce. Önümüzde çok zorlu, sıkıntılı, meşakkatli günler yakındır Allahu alem. Çünkü azdığımız için, azdırıldığımız için.
Merhum Cennet Mekan Necmettin Erbakan Hoca Efendi zamanında bir laf etmişti. Tayyip Erdoğan Siyonistlerin planı projesiyle iş yapıyor diye gülüp geçmiştim. Nitekim 3 tane biz de uyuduk. Şeytan bizi de uyuttu. 3 seçim oy verdik kendisine, Tayyip Erdoğan'a. O zamanlar ya bu ne diyor gibisinden düşüncelere giriyorduk. Şimdi gördük ki milletin halini, yani Siyonist sistemiyle milleti resmen azdırdığını, bozduğunu, aynı FETÖ gibi nasıl milletin içine İslam'la sızdı, değil mi? Dini kullanarak sızdı. O yüzden değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu için uyanın, kendinize gelin. Tayyip Erdoğan, aynı Necmettin Cennet Mekan Necmettin Erbakan Hoca'ya ben de katılıyorum. Tayyip Erdoğan Siyonistlerin en büyük planı ve projesi. Allahu alem. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.